Allah'tandır diye çıkma şansınız yok. Bunlar Allah'tan falan olmuyor. Çünkü doğanın dengesi, kendi içindeki dengesi insan eliyle bozuluyor. Bir. İki, hükümetler, devletler yapılaşma. Özellikle işte bu orman meselesindeki ormana duyduğu ihtiyacı gözden kaçırma. Bugün hem Türkiye açısından hem de dünyanın aynı zamanda akciğer olması açısından dünyanın ormanlarına da yapılan saldırı, Türkiye'nin ormanlarına da yapılan saldırı, kapitalizmin saldırısı ideolojik bir saldırıdır. Bunu görmediğiniz takdirde, buradan hareketle bir değerlendirme yapmadığınız takdirde tüm ülkenizi, toprağınızı, ormanlarınızı, göllerinizi tamamını, gölleri, akarsuları kurutup, ormanları yakıp yıkıp mahvedip ve bütün bunların üzerinde cehaletle birlikte devam eden bir süreç yarattığınız zaman bütün bunların Tanrı'dan geldiğini düşünmek söz konusu olabilir mi? Kaldı ki orman işçilerinin göz göre göre yanması ve bu aslında bir cinayet olarak bunun değerlendirilmemesi de ayrı bir problem. Açık bir şekilde insanları korumasız bir şekilde hiçbir önlem alınmadan o zaten yangın mecrasına onları gönderip orada üzerindeki teçhizatın zaten yeterli olmadığını bildiğiniz halde görev budur, buraya gidin demeniz ve bunun sonucunda bir siyasi iradeye faturanın çıkmaması yine bürokratik bir sistem içerisinde bu yargılamaların, bu değerlendirmelerin yapılıyor olmasına ne demek gerekiyor? Orada da çok somut bir değerlendirme yapmak lazım. Bunun da nasıl olması gerektiğini hepimiz biliyoruz. Şimdi burada AKP iktidarının Türkiye'yi ne hale getirdiği, AKP iktidarının hemen hemen Türkiye'deki bütün canlılara karşı yaşanmaz bir memleket haline getirdiği ve bu tablo içerisinde, bu içinden çıkılmaz tablo içerisinde insanımızın kimisinin farkında olarak kimisinin farkında olmadan can çekiştiğini bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Bütün bu tablo içerisinde siyasi iktidarın orada bulunduğu noktada, orada durduğu noktada bize nasıl bir miras bıraktığını ve bu saatten sonra siyasi iktidar değişse bile meselenin cehaletten kaynaklı olan boyutunun onarılamayacağını bilmiyor muyuz? Ahlaki problemleri bilmiyor muyuz? Bunların tamamını hepimiz biliyoruz. En azından toplumun önemli bir kısmı bunları bilmek durumunda. Bilmiyorsa o da ayrı bir sorun. Gelin bunu açık açık konuşalım. Net bir şekilde konuşalım. Yani Türkiye'nin bir su politikası yok ama üç tarafı denizlerle çevrili. Ama bir taraftan <clears throat> bu kadar suyla muhatap olan bir ülkenin su politikası yok. Yağmur duasına çıkarak hala sorunları çözmeye çalışan Hacı Hoca tayfasının elinde oyuncak olmuş bir halktan söz ediyoruz. Bakın şimdi bir örnek daha vereceğim Oktay Saral <clears throat> Bey'den.
Oktay Bey'in son dönemki çıkışları enteresan oluyor. Biliyorsunuz Fatih Altaylı'ya hedef gösterdi ve Fatih Altaylı çok uzun zamandır içeride. Yalnız Oktay Saral Bey bunun farkında mıdır bilmiyorum ama eskiden bir tek Fatih Altaylı ile uğraşmak durumundaydı. Şimdi Fatih Altaylı'nın koltuğuna o kadar ünlü isimler gelip oturuyor ki bu oturanların tamamıyla uğraşmak zorunda. Düşünün ki o koltuğa Cem Yılmaz da oturdu, Özgür Özel de oturdu, pek çok televizyoncu, sanatçı, gazeteci de oturdu. Bir Fatih Altaylı ile uğraşmak zorundaydı Oktay Saral Bey. Şimdi bunların tümüyle uğraşmak zorunda. Çünkü milyonlarca kez izleniyor hepsi. Öyle tahmin ediyorum ki ay sonunda gelen rakamlarla Fatih Altaylı'nın izlenme oranı rekor seviyeye gelmiştir bu kez. Çünkü dalga dalga büyümeye başladı. Dolayısıyla tipik de bir örnek oldu. Nedir? Oktay Saral Bey bir gazeteciyi hedef gösterdi. Haddini bil dedi, sıra sana da gelecek dedi. Oradan gelen talimatla tutuklama yapıldı. Fatih Altaylı kaç gündür tam içeride şu anda bilemiyorum ama bu kadarcık sürede, yani bu kısacık dönemde izlenme oranları arttı. Fatih Altaylı'nın etkisi arttı ve giderek daha çok seyredilen bir hale geldi. Peki ne oldu? Demek ki basının herhangi bir mensubuna yönelik yapılan bir saldırı, hele de çok izlendiği için yapılıyorsa bu saldırı nihayetinde bastırılamıyor, yok olmuyor, kaybedilmiyor. Tıpkı öldürülmüş olan pek çok gazetecinin, pek çok aydının bugün adının daha çok geçmesi, daha çok gündemde olması gibi içeriye tıkılanların da giderek daha geniş bir çerçevede olduğunu görüyoruz. Madem bu böyle, o zaman şunu da düşünmek lazım gelmez mi Oktay Bey? Siyasal çözümleri baskı rejimiyle yani siyasal meseleleri çözüm olarak, siyasal çözüm olarak baskıyla ortadan kaldıramıyorsunuz. Böyle bir durum yok. Yine Oktay Bey bir değerlendirme yapmış. Son bir ayda dünyada meydana gelen yangınların iz düşümü, fakat bizdeki muhalefet belediyeleriyle birlikte iş yapmak yerine yangın gibi bir felakette dahi siyaset yapma peşinde koşmaktadır. Bunun da vicdanı olan hiçbir insan tarafından kabul edilebilir bir yanı yoktur, olamaz diyor. Şimdi çok ilginç bir değerlendirme. Hakikaten muhalefet belediyeleri olmasaydı Türkiye'nin yangın sorunu olmayacaktı. Muhalefet belediyeleri olmasaydı Türkiye'de yangında işçiler, emekçiler bu cinayete muhatap olmayacaklardı. Türkiye'de eğer muhalefet belediyeleri olmasaydı Uçak sorunu olmayacaktı. Muhalefet belediyelerinin yüzünden bunlar oluyor. Bunları çoğaltabiliriz. Yani hiçbir şekilde ne sarayın, ne sarayda bulunan Cumhurbaşkanı'nın, ne bakanların, ne Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, ne iradesini ona devredenlerin hiçbirinin bu meselelerde kabahati yok. Belediyelerden kaynaklanan sorunlar bunlar. Yani aslında Cumhuriyet Halk Partili belediyeler bugün gidip Oktay Bey'e belediyelerin anahtarlarını teslim etmiş olsalar ve deseler ki biz bu görevi yapamıyoruz, gelin buyurun siz yapın, bu iş çözülür. Hakikaten Türkiye'de orman gibi bir problem olmayacak. Çünkü orman yangını değil problem. Ormanın varlığı problem hepsi için. Çünkü ormanla ne yapılacağını bilmiyorlar. Birinci mesele Oktay Bey çözümü bulmuş olduğu için ben önemsiyorum. İkinci mesele bu çözümü uygulamak için pek çok şey yaptılar. Pek çok belediye başkanı içeri attılar, tıktılar. Yetmedi. Demek ki bu süreç böylece devam edecek. Ya Türkiye'de Orman Bakanlığı diye bir bakanlık var. Bu bakanlığın ne iş yaptığı muamma. Türkiye'de hemen hemen bu yangınlarla mücadele başta olmak üzere Türkiye'nin sel, deprem vesaire gibi pek çok sorunda doğal afette ne kadar ağır çöküşler yaşadığını görüyoruz. Buna yönelik siyaset yapması gereken kurumlar var değil mi? Yani bu kurumların başında tabii Cumhurbaşkanlığı geliyor ve Cumhurbaşkanlığında çalışan danışmanlar da geliyor. Onların hiç payı yok ama sadece ve sadece Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin payı var. Yani bu neye benziyor biliyor musunuz? Bugünkü enflasyon var ya, enflasyon diyor Yeliz, takma adı Yeliz olan Cumhurbaşkanı'nın eski şoförü olan bey. Ne diyordu? Aa, benim dedem matematiği buldu, benim dedem bütün sorunları çözdü, benim dedem nasıl dedeyse o, bunların tamamını halletti, sen ne yapıyorsun diyor falan filan. Ve en sonunda diyor ki vallahi diyor, vallahi böyle ellerinde koyuyor. Vallahi diyor biz diyor bu memlekette diyor bütün bu sorunlar CHP'den dolayı. Vallahi diyor şimdi beni eleştireceksiniz ama diyor. Ya arkadaşlar 100 yıllık bir şeyde Türkiye Cumhuriyeti'nde 22 yıl Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı var. Yani aslında Cumhuriyet'in en büyük sürecinde Türkiye Adalet ve Kalkınma Partisi ile yönetilmiş. Hala bu adamın dedesinin hikayelerini dinliyor olmamız Türkiye'nin ayrı bir problemi. Bunun da altını çizmekte yarar var. Bunu da böyle değerlendirmekte yarar var. Hazin bir tabloyla karşı karşıyayız. Gerçekten ağır bir tabloyla karşı karşıyayız gerçekten. Bunu da böylece bilelim. Oktay Saral Bey'in bu söylediğine ben ne diyeyim? Türkiye'de her şey oluyorsunuz, rezil olmuyorsunuz derdi Murat Mungan. Bir benzer meseleyi Bodrum'da yaşadık. Daha önce yine farklı bir rezalet çıkartmış, yine tutuklanmamış, gözaltına alınmamış, kerameti kendinden menkul bir hanımefendi vardı.